yirmi beş e, Destek AFAD Gönüllü Kimlik Törenine hoş geldiniz. E, AFAD Gönüllü Sistemi'nden biraz bahsetmek gerekirse iki bin on dokuz yılında kuruldu. iki bin yirmi bir yılında Türkiye genelinde e, nüfus sayımına bölünerek Hakkari'de Türkiye birincisi seçilmiş. E, şu anki Sayın İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'nın o zaman e, İstanbul Valisi iken e, il müdürlüğümüzde plaketi de olmuştu iki bin yirmi bir yılında. Toplamda iki yüz yetmiş yedi destek AFAD gönüllümüz. Bunun yanı sıra da elli üç tane hazır kıta ekibi, olası bir afetlerde hemen hazır olabilecek elli üç hazır kıta ekibi oluştu. Ee, AFAD gönüllü sistemine başvuru yapıyoruz. Ee, başvuru yaptıktan sonra bize e, S M S yoluyla bir, bir S M S gelir. Bu S M S üzerinden e, günü yapıyoruz. Tabii ki olası afetlerde gerçekten Hakkari'de coğrafi açısına baktığımızda çok zor şartlarda yaşıyoruz. Dolayısıyla ilk ekip gelene kadar, yani arama kurtarma ekibi gelene kadar da bizim yerelde ne kadar güçlü olursak e, o kadar çok e, faydamız olacak. E, otuz beş trilyonluk bir malzeme ekibi oluşturdu. elli altı ekip şeklinde oluşturdu. İl ve ilçelerde tabii bunun dağıtımı yapılacak. E, bizim, e, çok ihtiyaç olduğu ve bu e, destek AFAD gönüllüsünün tabii eğitimleri vererek e, biliyorsunuz bazen bilerek e, bir olaya müdahale etmek var. Bir de bilmeyerek bir olaya müdahale etmek gibi. Destek AFAD gönüllüsüne çok e, ihtiyacımız oluyor. Sayın Kaymakamımız da zaten teşrif etti. Aynı, aynı zamanda bizi gerçekten onurlandırdı. Şehriban Alkan,
Şehriban Hanım gel bakalım. Hangi bölümde okuyorsunuz? Ha, ha başvurdunuz da mı öğrenciydi? Hmm, tebrik ediyorum.
Önder Oktay,
Sen de mi aldın?
Necim Özdemir,
S T K. <laughs>
Baba Mehmet Ötekin, Mehmet Hocam, Eren Birbilir.
Veli kurucusu. Nerede çalışıyorsun? Kısıtlı mı çalışıyorsun şu an? Hadi bakalım.
Bir tane gönüllü yeleği alabilir misin? Bir tane gönüllü yeleği.
Artık böyle biz çıktık artık ya.
Evet.
Dur bakalım seninkine bakalım bir.
Nereye?
Nasıl çalışmadı? Nerede çalışıyorsun?
Dündar Altekin.
Başvururken öyle. Şimdi nerede? Mükemmel. Güzel.
Üzgün Hocam.
Fizyoterapist. O çok iyi. Tebrik ederim. Sen başvururken hukukçu olarak başvurmuşsun ha?
Cem İslamoğlu yok.
Öyle mi?
Demir Demirayak yok.
<laughs> Sen nerede memursun? Hadi bakalım. Sen nerede çalışıyorsun? Haber mühendisi. Hadi bakalım. Bugün on yedi tane destek AFAD gönüllüsü kardeşimize sertifikalarını verdik. AFAD'ımızın profesyonel teknik elemanları olmuş olmakla birlikte Allah göstermesin büyük bir afetle karşılaştığımız zaman bütün vatandaşlarımıza görevler düşebiliyor. Böyle bir afetle karşı karşıya kaldığımız zaman vatandaşlarımızın her bir meslekten, kamuda çalışanlardan, özelde çalışanlardan bu temel eğitimi aldıkları zaman müdahale konusunda, acil yardım konusunda, afete müdahale konusunda daha eğitimli, donanımlı e, vatandaşlarımız olduğu zaman afetle mücadele konusu biraz daha bizim açımızdan kolaylaşacak. E, bütün Yüksekovalı kardeşlerimizden, özelde çalışanlar, kamuda çalışanlar bu eğitimi almalarını, Allah göstermesin böyle bir afet durumuyla karşılaştığımız zaman da e, e, hep beraber el birliği içerisinde millet olaraktan e, yardıma ihtiyaç olan her alanda e, hep beraber bir seferberlik halinde mücadele etme konusunda bize deneyim kazandıracak bu eğitimler. E, bu anlamda on yedi tane vatandaşımız, kardeşimize burada eğitimi verdik. E, bunun devamı gelecek. İnşallah bu on yediler bin yedi yüz olur, on yedi bin olur. E, Yüksekova'mızdan bu anlamdaki e, çalışmalara kardeşlerimizin destek vermesini istiyoruz. Burada her meslekten var. Öğrenci kardeşimiz var, hukukçu kardeşimiz var, satış danışmanı kardeşimiz var, gassal bir kardeşimiz var. Bunlar gönüllü olaraktan bu eğitimleri aldılar. İnşallah ihtiyacımız olmaz ama ihtiyaç olduğu zaman da inşallah hep beraber devlet millet el birliği halinde afetle mücadele konusunda çalışmalarımızı daha profesyonel bir şekilde yapacağız inşallah.
E, Efendim ilçemizde olası bir deprem olursa çadır ve konteyner e, var mı Yüksekova'da, mevcut mu? Hazır mıyız depreme?
E, tabii ki son yıllar yaşamış olduğumuz, ülkemizdeki yaşamış olduğumuz depremin de tabii ki tecrübesiyle kamu kurumlarımız e, olası bir böyle afetlere karşı hazırlıklarını yapıyorlar. E, hem e, çadır konusunda hem alet edevat konusunda e, bu konuda e, Sayın Valimizin de bu konudaki bakış açısı çok kuvvetli, e, hassas bir bakış açısı var. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. İnşallah ihtiyaç kalmaz ama bu konuda Yüksekova'mızın e, böyle bir şeyle e, afatla karşı karşıya kaldığı zaman e, kamu kurumları olarak şu anda şimdiden hazırlıklarımıza başladık. İnşallah gerek kalmaz ama e, her türlü hem personel anlamında hem e, ekipman anlamında e, daha geçmişe göre daha iyi olduğumuzu söyleyebilirim.